Pekala. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber.
Bu hainlerden
Allahu Ekber.
Antalya Valimiz Münir Karaloğlu için ve onun şahsında bütün kurumlarımız için coşku dolu bir teşekkür alkış istiyorum sizlerden.
Allahu Ekber.
Gururluyuz. Onurluyuz. Çünkü biz
Merhaba arkadaşlar. Şu an on beş Temmuz e, Antalya Cumhuriyet Meydanı'ndayız. E, Türkiye'mize bu desteği vermek için biz de yürüyüşe katıldık. İşte bu kalabalık çok kalabalık. Gerçekten binlerce kişi var yani. Sayısını <laughs> şu an bilmiyorum ama bilemezsiniz. Bayağı gir- girenler çıkanlar falan. E, biz de polise küfür değil, daha çok millete destek verelim istedik ve burada bulunduk. <clears throat> Yaşasın Türkiye.